Binadan atılan yalnızca Denîz değildir. GÜRSEL KARAASLAN yazdı. Halep'te binadan atılan Kürt kadını Denîz'in direniş öyküsü, münferit bir kadın cinayetinin ötesinde, Ortadoğu'nun erkek aklıyla örülmüş siyasal yapısının kristalleştiği bir eşiktir. Bu olay, yalnızca bir bedenin yere çarpma anı değil, bir halkın, bir cinsiyetin ve bir kimliğin yüzyıllardır süren düşüşünün güncel bir sahnesidir. Denîz düşmedi, atıldı. Onu düşüren şey yalnızca bir erkek eli değil, erkekliğin devletleşmiş halidir. Kürt kadını, Ortadoğu siyasetinde hiçbir zaman yalnızca kadın olmadı. O aynı anda hem etnik bir tehdit, hem ahlaki bir hedef, hem de siyasal bir susturma nesnesi olarak kodlandı. Bu yüzden Kürt kadınının bedeni, devletin, savaşın ve sınır siyasetinin de doğrudan müdahale alanına dönüştü. Erkek egemen düzen için Kürt kadını, hem kontrol edilmesi gereken bir sınır hattı, hem de bastırılması gereken bir hafızadır. Denîz'in bedeni, bu yüzden düzen adına da cezalandırıldı. Ortadoğu'da kadın, birey olarak değil, anlam yükü olarak taşınır. Kürt kadını ise bu yükün en ağırını sırtlanır. O, erkeğin onurunu, aşiretin haysiyetini, devletin güvenliğini ve toplumun ahlakını aynı anda temsil etmeye zorlanır. Bu temsil yükü, kadını kutsamaz. Onu rehin alır. Çünkü bir bedene bu kadar anlam yüklendiğinde, o beden artık kendine ait olmaktan çıkar. Denîz'in suçu tam da buydu. Kendi hayatına, bedenine ve bir bütünen her türlü insani kimliğine sahip olmak. Erkek akıl için bundan daha büyük bir tehdit yoktur. Bu cinayet, bireysel bir öfkeyi aşan örgütlü bir zihniyetin sessiz uygulamasıdır. Erkek egemen siyaset, kadına uygulanan şiddeti istisna olarak değil, düzenleyici bir araç olarak kullanır. Kadın bedeni, sistemin kendini yeniden kurduğu bir ceza alanına dönüştürülür. Şiddet, burada bir yöntemdir. Denîz'in binadan atılması, erkekliğin başarısızlıklarını örtmek için başvurduğu en eski politik pratiktir. Kadını susturmak. Kimlik meselesi, bu şiddeti daha da derinleştirir. Kürt olmak, bu coğrafyada hala başlı başına bir suç muamelesi görürken Kürt kadın olmak, bu suçun bedenlenmiş halidir. Erkek egemen düzen, kendi iktidarını ötekinin bastırılması üzerinden kurar. Bu öteki, çoğu zaman konuşan, direnen, var olan bir kadının bedeninde somutlaşır. Denîz'in direniş öyküsü, bu yüzden yalnızca kadın düşmanlığının değil, etnik inkarın da sonucudur.
Burada karşımıza daha karanlık bir tablo çıkar. Şiddetin maaşa bağlandığı bir dünya. Erkeklik, bu coğrafyada çoğu zaman emeğiyle değil, tahakkümüyle geçinir. Savaşın, yoksulluğun, çeteciliğin ve cezasızlığın iç içe geçtiği Orta Doğu'da, erkeklik bir iktidar açığı yaşar ve bu açığı kadına yönelttiği şiddetle kapatır. Kadına vurmak, sistem içinde en risksiz, en ucuz ve en çok ödüllendirilen güç gösterisidir. Denîz'in direniş öyküsü, erkekliğin ödediği bir bedel değil, erkekliğin kadına kestiği bir faturadır. Felsefi düzlemde Denîz'in düşüşü, Hannah Arendt'in kötülüğün sıradanlığı kavramını aşan bir noktaya işaret eder. Burada kötülük kurumsaldır. Gelenek, töre, ahlak ve düzen adı altında dolaşıma sokulan anlatılar, bireysel vicdanı felç eder. Cinayet bir karar olmaktan çıkar, bir ritüele dönüşür. Kimse suçlu değildir. Herkes görevini yaptığını düşünür. Böylece kadın cinayeti, ahlaki bir çöküş değil, toplumsal bir prosedür haline gelir. Denîz'in direniş öyküsü, Orta Doğu'nun bitmeyen savaş haliyle doğrudan bağlantılıdır. Sürekli olağanüstü hal, hukuku askıya alır. Askıya alınan hukuk, en çok kadınların hayatına mal olur. Kamusal şiddet arttıkça, özel alandaki şiddet görünmezleşir. Bir bombanın parçaladığı beden politik, bir erkeğin parçaladığı beden kişisel sayılır. Oysa her ikisi de aynı erkek egemen aklın ürünüdür. Aynı değersizleştirme mantığıyla çalışır. Denîz'in binadan atılışı, bir anın trajedisi değil, uzun bir politik sürecin devletleşmiş erkekliğin mantıksal sonucudur. Bu süreçte kadın bedeni, kimlik ve iktidar arasında pazarlık nesnesine çevrilir. Binadan atılan yalnızca Denîz değildir. Adalet, ahlak ve ortak vicdan da onunla birlikte yere çakıldı. 1938 Dersim'de uçurumlardan atılan kadınlarla, Halep'te bir binadan bedene atılan Denîz arasında tarihsel bir süreklilik vardır. Yöntemler değişir. Erkek akıl değişmez. Bu yüzden bu vahşet, bir haber olarak tüketilemez. Bu bir yüzleşme çağrısıdır. Yüzleşilmediği sürece Orta Doğu'nun balkonları, pencereleri ve sınırları, kadınlar için hep birer erkek uçurumu olarak kalacaktır. Kürt kadınının atılışı, bu coğrafyanın en çıplak politik hakikati olmaya devam edecektir.